Değerli hocalarım, bu videomuzda sanal sınıf üzerinde ders yapma adımlarını anlatacağım. Uzaktan eğitim sistemine girdiğimizde hangi ders üzerinde canlı ders yapacaksak o derse tıklarız. Daha önce bu derse bağlamış olduğumuz sanal sınıfı açarız. Açılan sayfada toplantıya katıl butonuna tıklarız. Toplantıya katıl butonuna tıkladığımızda karşımıza bu şekilde pencere açılacaktır. Bu pencerede birinci adım olarak izin ver, ikinci adım olarak da giriş yapa tıklıyoruz. Ve bizim karşımıza odayı nerede açmak istiyorsunuz diye seçenek gelecektir. Seçeneklerden birisi tarayıcıyı aç, diğeri ise uygulamada açtır. Tarayıcıda açtığınız zaman normal dersinizi yapabilirsiniz. Tarayıcı üzerinde mikrofon paylaşımı, kamera paylaşımı, belge paylaşımı rahatlıkla yapabilirsiniz. Ancak ekran paylaşımı yaparak bir programı, bir uygulamayı anlatamazsınız. Bunun için illaki bilgisayarınıza Adobe Connect uygulamasını kurmanız gerekir. Bizde Adobe Connect uygulaması şu an için kurulu olmadığı için ben bunu indiriyorum. Dosyayı bilgisayarıma kaydediyorum. Dosya bilgisayarıma indi ve kurulum başlatıyorum. Şayet bilgisayarınızda eski Adobe Connect uygulaması varsa denetim masasına giderek onu kaldırın. Onu kaldırdıktan sonra sanal sınıfa bağlanarak Adobe Connect üzerinde ders yapmaya başlayın. Evet, Adobe Connect uygulaması şu an için kuruldu ve bitti. Ben tekrar toplantıya katıl diyorum. İzin ver, giriş yap diyorum. Ve gördüğünüz gibi Adobe Connect uygulaması kurulu olduğu için otomatik olarak beni uygulamaya yönlendirmiş oldu.